Herkese selam arkadaşlar. Ben Lili Star, tanımayanlar için Margot Star'ın eşim. Bugün sizlerle birlikte asansörde 24 saat izleyeceğiz. Ben çantamı şimdiden hazırladım. Arkadaşlar aslında çocuklara söyledim ama tam o sırada kamera kapanmış. Şimdi onlar hazırlanıyor. O sırada birlikte biz hazırlanalım. Şimdi yine alsam acaba ya? 5 dakikamız vardı. Herkes 5 dakika. <gasps> Kesinlikle bunlardan alacağım. Su alacağım. Su çok önemli. Kurabiye bunu biri alır illaki arkadaşlar. Yani işlerinden biri alır onu. Sonra buradan bir tane tatlı alayım. Tatlı çok önemlidir. Sonra tamam, başka bir şey alma. Ay şunu alsam mı yatarken? <gasps> Yastık yorgan almam lazım. Üst kata çıkmam lazım. Üst kata çık. Anne çeki. Anne yemek alacağım. Anne, benim çantamda var yemek, yemek almama gerek yok. Suyum da var. Her şeyim var benim. Ben acıyım. Kızım emin misin? Eminim ben acıyım. Of, burası da bomboş kaldı. Burayı yapacağız. Tamam sen hazırsın kızım. Çekilin çekilin, yemek alacağım. Hiçbir şeyim yok benim yemek. Yemek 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 olmazsa ben de olmam. Yarılım cumalı. Elma tatlısı alacağım. Tamam. Ben de tatlı alacağım. Ya da ben bunu alacağım. Hazırım. Ben üst kata çıkacağım. Üst kata çıkıp örtü almam lazım. Örtü örtü neyi? Asansöre ne sereceğiz? Örtü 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 örtü. Nerede bu örtü? Buraya koymuştum. Heh, burada. Pembiş pembiş çok güzel bir örtü. Heh. Bunu sereyim. Tamamdır, bunu serdik. Benim her şeyim tam mı? Tam zaten. Kızım hadi hazır mısın? Anne dur. Ben hiçbir şey hazırlamadım ki daha. Stanley'im, telefonum. Su var içinde Stanley'im, evet. Bakayım bir ne alayım buradan. Gerek yok. Tamam anne hadi aşağıya alacaklarım aşağıda devamı. Tamam hadi kızım. Hadi. Dur birkaç tane minder getireyim dur. Minder neye oturacağız? İki kişilik yer var burada. Koş koş koş. Süremiz ne kadar kaldı? 10 9. Ay ne? 19 mu? Ay her şeyi bitirmişsiniz anne baba ya. Su var, suyum var. Ay bunu almam lazım. 10 9 8. Bu buraya sığıyor mu? Ay 7 6. Ay durun durun ya. 2 dakika ya. Buradan tatlı alacağım. 8 7. Durun durun ya. Allah rızası için. Bundan alacağım. 1 0. Tamam hazırım. Bir şey almak yok da. Her şeyden tuvaletinize gelirse benden değil. O yüzden ben çok içecek almadım. Ben çok aldım. İçmem. Aldığın her şeyi kullanmak zorundasın. Üf, tamam hadi geçin oturalım artık.
Ay ben oturdum. Ya ben öne geçeyim abla, ben kısayım. Tamam ya, geçeriz işte. Ben çok güzel şeyler aldım. Hadi şimdi herkes tanısın ne aldığını. İlk ben tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar bu böyle yuvarlak bir şeye benziyor ama bu yuvarlak. Anne bırak beni kızım. Şöyle diyecektin ya hani. Asansörden çıkmak hayır ama yani bu katta ne yapayım, asansör küçük. Evet öyle diyecektim. Bu yuvarlak bir şey ama değil arkadaşlar aslında bakın. Ya anne bırak beni. Allah Allah. Kızım bıraktım. Tamam. Bakın bu böyle açılıyor. Fermuarını açıyorsunuz. Çok güzel oluyor fermuarını açınca. Bunun adı bu arada tostik. Sonra çantamın içinde ne var? Hemen göstereyim arkadaşlar. Çantamın içi çok güzel değil. Böyle şeylerim var. Yemeğim var. Yemeğim nerede? Yemeğimi okulda yememişimdir inşallah ya Rabbi. Evet, burada yemek aldım kendime. Şu şayım falan. Defterim, ödev de yapalım. Benim canım sıkılmayacak bugün valla. Şimdi siz tanıtın. Benim canım sıkılmayacak. Sizin canınız sıkılacak ama. Tuvaletin gelince de öyle diyebilecek misin bakalım? Diyeceğim tabi. Ben tutayım ki aşı sen tutamıyorsun. Kesin öyle de. Hadi sen de tanıt abla, boş konuşma. Tanıtacağım. Stanley Bubble Tea aldım. Tatlı aldım, sulu tatlı. Telefonu. Sonra Stanley salonunda su ve yemek. Sonrasında şöyle bir pastalar aldım. O zaman şimdi ben tanıtıyorum arkadaşlar. Su. Bunlar işte bu üçü ve su. İşte iki su aldım. Tatlı aldım. Kivili ve bundan aldım. Çok canım sıkılacak gibi geliyor. En güzel şeyleri ben aldım o zaman. Elma tatlısı aldım. Çok güzel, çok severim. Su aldım. Termosun şekli şakamaz. Hıyarlı. Sonra böyle bir şey aldım. Stanley suluk. Telefon ve bundanından. Eh. Baba niye iki tane şu aldın? Çok merak ediyorum. Kızım bana yetmez ki bir tane. Doğru baba, ayı olduğun için yetmez. Ay o kızım tövbe ayıp oluyor. Neyse ben telefonda takılacağım bütün gün o yüzden. Bu arada arkadaşlar uyumak yasak, yoksa zaten zamanı geçirmiş oluruz. Ben telefonda takılacağım. Ee, Ben su içeceğim. <gasps> Benim Stanley'imdeki su bitmiş. Hiçbir şey kalmamış içinde. Ben sana veririm anneciğim. Tamam anne. Neyse ben biraz Tostik'imle oynayacağım. Ben de su içeceğim biraz. Çok susadım. İç iç canım iç. Bu arada hiç dışarı çıkma hakkımız yok mu? Yok. Oh mis yaratına. 4 saat sonra. Benim çok kötü tuvaletim geldi. Abi. Kızım uyan. Ay ne oldu? Sabah mı oldu? Kızım daha saat 6. Baba pes et, pes et, pes et. Zaten şu küçücük yere sıkışmışım. Benim de uykum geldi. Neyse yemek yiyeceğim azıcık ya. Acıkmış. Ne bakıyorsunuz öyle ya? Bir şey mi yaptık? Abla bütün kurabiyeleri yedin. Açım. Ne açım? Uf, benim tuvalete gitmem lazım. Pes. Ben pes ediyorum. Kaldı. Aa, ben şu iç tarafa geçeceğim ya. Su içeyim biraz, çok yedim. Kaldık 3 kişi. Ve ben kazanacağım bu yarışı. Tatlı da yiyeyim azıcık. Tat lan öf, yiyemedim mi? Kızım, annen ne var? Dışarı çıktın. Ya of ya. <laughs> Dışarı çıkmışım. Of. Ben kaybettim işte ya. Nefret çok umurumdaydı. Anne ben bu yarışı biz kazanalım. <laughs> İnşallah kızım biz kazanırız. Ay, su iç. Anne bu ne biber ver. Aç kızım. Hadi gel sen de çıkar yemeğini yiyelim. Evet anne, sonra da uyuyalım. Evet akşam oldu çünkü. Ay, gel buraya Toştik. Hadi uyuyalım artık. Ay. Baba biz burada mı uyuyacağız? Evet mecbur burada uyuyacağız. Üf, tamam.
Deprem oluyormuş gibi olur. Yani çok az kaldı. Allah korusun da. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bayağı sallanır şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım, kızım asansörden çık. Anne ne oluyor? Kızım asansörden çık hemen. Çocuk kanka ne oluyor? Deprem oluyor. Ne deprem oluyor? Çok kapan tutun yapın hemen. Hadi hadi hadi. Çok kapan. Ay anne. Aa, çok kapan tutun yap. Çok kapan. Yürüyün hadi, hemen dışarı çıkıyoruz. Yürü yürü yürü. Anne dur şu maskeyi. Heh. Hemen dışarı çıkıyoruz. Ha, yürü. Anne şunları alalım bari. Deprem çantası. Asansör hayatta binemeyiz. Al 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 al. Ne doştik. Al. Hala sallanıyor. Anne dur. Dur. Kızım hızlı hadi çıkalım dışarı. Hızlı. Oo! Çık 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 çık. Hadi toplanma alanına gidelim. Yürüyün yürüyün. Şunları alın, uzaklaşın birazcık şu denizden yürüyün. Anne ben çok üşüyorum. Tamam geç otur şöyle, geç otur. Dur. Ay anne. Hadi gel gel geç oturun şöyle bir de yanaşalım birbirimize, durun. Bir sürü insan gelmiş kurulmuş buraya ya. <gasps> Yine olur mu deprem acaba? Olmaz anne. Kötü şeyler düşünme. Çok üşüyorum. Of ya. Çok üşüyorum. Anne ben de üşüyorum. Halime bakar mısın? Şortluyum. Gelin birbirimize sarılalım. İnşallah geçer hemen. İnşallah. İyi ki de asansörde kalma videosu yapıyorduk. Yoksa bunları da alamayacak. İyi ki, iyi ki. Sen hamilesin, hamilesin ama şu çanta bak. Anne al bunu. Kızım ama sen üşüyorsun. Sen bunu kendine sar. Şöyle çantalardan sana duvar yapalım şöyle. Heh. Baba. Tamam sen üşüme, karnını koru. Gel kızım.